Gideyim de Çağatay'a bir ulaşayım. Çağatay burası çok güzel, gelsene.
Hadi hızlan Metin abi, hadi kaşığı attır.
Rahat ol, bir şey yok. Ben halledeceğim.
Hadi.
Haydi Çağatay. Bekliyoruz yukarıya.
Burası çok güzel Çağatay. Yukarıdan, yukarıdan falan izliyorsun böyle.
Senin için orası, orası senin için.
Siyah da sana yakışıyor.
Ne yapacaksın kırmızıyı maviyi, boş ver.
Boş ver oğlum rengi mengi ya.
Hindi geldi bugün. Daha önceden çok pişirdiğim bir ürün. Mutluyum. Bakalım bugün de herkes güzel tabak çıkardı. Burada da güzel tabak çıkacağını düşünüyorum. O yüzden var gücümüzle savaşıp dokunulmazlığı almak istiyorum.
Hindili ve e, mantarlı bir pay yapacağım. Aklımdaki ne oturtabilirsem. Bakalım, şu an aklımda pek bir şey yok çünkü galiba ilk defa hindiyle çalışıyorum. Bu benim için zor bir şey o yüzden. Umarım kafamdakini ve lezzetli bir şey yapabilirim.
Hindi geldi. Altına bir tane tart hamuru yapacağım. Üstüne bir hindi püresi yapacağım. Biraz farklı yorumlayacağım. Daha klasikleşmiş değil de daha güzel sunumlu, farklı bir çalışma. Burası dokunulmazlık oyunu. İstediğimizi deneyebiliriz. Ben de bugün kendim biraz denemek istiyorum.
Hindi geldi. Ee, şu an hindimi ocağa attım. Şimdi diğer garnitürlerimi ayarlıyorum. Bugün birazcık da sıfır hata özen göstereceğim. O yüzden çok fazla ürünüm yok gördüğünüz kadar. Bundan başka ürünüm yok. O yüzden benim için önemli bir gün. Bakalım ne çıkacak. Az malzemeyle ne kadar çok şey yaptığımı göreceğim. Ürün yaptığımı göreceğim.
Oyunu kaybettik. Dokunulmazlığa geldik. Dokunulmazlıkta önceden bildiğim bir yemeği yorumluyorum şu an. Hindiye yorumluyorum. Aslında etle yapılan islim kebabı. Ben şu an tavukla yapacağım. Hindiyle yapacağım. Bakalım şu anlık güzel gidiyor her şey. Böyle devam edersek güzel olacak.
Kazandibi yapıyorum. Burası risk alınabilecek bir yer bence. Ben de şu an risk alıyorum. Kazandibi yapacağım. Niye olmasın dedim. Olursa <laughs> rezil olurum, olmazsa rezil olurum. Sıkıntı yok. Elimden geleni yapıyorum. Bakalım, göreceğiz.
Şu an tabağımın yüzde ellisini yapmış durumdayım. Sadece ürünlerim pişecek ve sunum.
Dokunulmazlığı almak istiyorum. Ee, onun için savaşıyorum. Zaten üç tane dokunulmazlığım var. Daha fazla yapmak için uğraşacağım. Güzel bir tabak çıkaracağıma da inanıyorum.
Ne yapıyorsun hindiyle?
Ee, şef bir pay yapıyorum.
Profiterol yapıp içine doldursana.
Onu bir kere yaptım şef ya, bir daha yapmayayım. <laughs>
Levrek al. Ha pay yap.
Levrek alayım. Pay.
Hindiyle.
Pay yaptım. Aklıma ilk gelen.
Hindi pay. Barış.
Şefim, ben şu an beynimi kaybettim. Ne yaptığımı yemin ederim bilmiyorum.
Her yere baktın mı?
Malzeme unuttum ya şef. İstediğim şey, gazpacho yapacaktım da salatalığı unuttum.
Kıvanç ne yapıyorsun?
Şef hem hindilerden bir püre yapacağım. Üstüne altına bir tart hamuru yapacağım. Sıkacağım. Ondan sonra şef e, Kaliforniya biberli bir jel yaptım. Üzerine de e, Kaliforniya biberde asitlediğim hindimi bırakacağım şef. Güzel bir tabak düşünüyorum. Farklı bir tabak düşünüyorum şef. Biraz risk alıyorum.
Limon otunu nasıl kullanıyorsun?
Çok severim lemongrass şef.
Ha?
Çok severim lemongrass.
Ben yanıma alıp gezerim böyle buldum.
Metin?
Evet şef. Lahanasız kaldım. Ama daha iyi oldu şef.
Ha?
İster istemez daha iyi oldu. Lahanayı almamam daha iyi oldu bir yandan.
Niye?
Marjaron kreması yapacağım şef.
Ha.
Evet. Ee, marjaronu iyi aldım. İyi ki almışım yani. Yanında soğan olacak. Yine kök sebzeler, yani piştiği sebzelerle aslında servis edeceğim gibi bir şey. O mantıkla ilerleyeceğim, evet.
Öyle mi? Ama onlar herhalde biraz şekle şemale sokacağım.
Tabii. Güzel bir şekilde olacak şef.
Hindiyi bekliyorum şef. Her şeyim hazır. Tepsiyi de yaktım içeride.
Aslında hepimiz hindiyi bekliyoruz.
<laughs> Bakalım inşallah olur.
Kazan ya çok zor. Yani biliyorsun normalde yapılırken tavuk göğsü kaç su yıkanır, değiştirilir, donur dondurulur,
Evet, bir sürü yıkanıyor, değiştiriliyor falan. Didikleyeceğim. Elimden geldiğince full yıkayacağım zaten. Ondan sonra endeks edeceğim.
dövülür. Kolay değil. Yani hem o tadı, tadı gelmeyecek hem tekstürü gelecek.
Evet.
Haydi Çağatay.
Yağız!
Evet şef. Az önce olmadı da şimdi olacak gibi.
Ha? Bu sefer tutacak mı?
Şimdi olacak gibi.
Az önce de olurdu ya. Detaylara dikkat etsen.
Ufak bir hata yaptım.
Detaylara dikkat ediyorsun.
Bu seferkinde hata yok.
Bak süs olarak kullandığın elemente çok dikkat edeceğim. Çünkü süs olarak kullandığın elementi kullanmak zorunda değilsin.
Evet.
Kaptan çıldırdı, dokunulmazlık istiyor.
Bu tarafta abi. Metin'e. <laughs>
Ne yapıyorsun Tayfun?
Şef, sarı biberli, kırmızı pancarlı bir şeyim vardı benim. Tavuk tabağı.
Sarı biberle kırmızı pancarı mı karıştıracağım? Onun yerine kırmızı biber kullansaydın.
Hayır, sarı biber, sarı biber, sarı biber sos, kırmızı pancar.
<laughs> Sarı, sarı biberi kırmızı renge mi çevirmeye çalışıyorsun?
Hayır şef ya.
Eleme potasına kimler gitsin?
Şef şimdi komik oluyor da Çağatay'ın gelmesini istiyorum.
Tamam.
Gelsin, yarışalım. Buradan da Ayaz, Ayaz kazansın istiyorum. Her zaman gibi.
Şefim şaşırtıcı olacak ama ben de Çağatay'ı istiyorum.
Eleme potasına Çağatay istiyorsun.
Yenilmek istiyorlar şef. O yüzden beni istiyorlar.
Tamam. Fatma Nur, eleme potasına kim gitsin?
Ee, şefim Kıvanç, Kıvanç abi alsın dokunulmazlığı. Potaya da e, Barış'ı göndersin. Barış'ın yanına da Yağız gelsin.
Oldu. Şoför mahalle, cam kenarı on kuruş. Evet.
Serpilay dokunulmazlığı alsın şef.
Serpilay dokunulmazlık alsın.
Çağatay'ı göndersin.
Tamam, bu kadar.
Eleme potasına kim gelsin?
Kimse gitmesin şef.
Biz göndeririz, merak etme sen.
Ben göndermeyeyim şef, siz söyleyin.